Kaç, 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 kaç. Gelecek. Baron, Baron burada.
Ha, gel buraya.
Ha, kaç, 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 kaç. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ha. Sana bir yol var. Eski yöntemlerle çözeceğiz. Bıçak alacağım. Bu orada. Ay. Aldım. Burada. Baron'u öldürmem lazım. Başka hiçbir şey yok. Yoksa beni öldürecek. Gel buraya.
Ha, ha, ha.
Gel. Koş, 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 koş. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? O be, o kozmik gücünü dönüşecek. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bakayım orada mı Baron? Kozmik gücüne dönüşmüş. Hayır. Olamaz.
Gel buraya. Kendi.
Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen.
Al, al sana. Ho ho ho. Bir yandan vicdan azabı çektim. Onunla ne güzel günlerimiz vardı. Ya özledim ya. Gideceğim. Ey, intihar edeceğim. Ayı köyü görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Bu günler güzeldi. Bay bay. Ha? Niye ölmedim ben? Niye? Niye ölmüyorum? Büyük Şikka'ya gitmeliyim. O bilir. Heh. Heh. Gitmeliyim onun yanına. Yüce Şikka, Büyük Şikka, bana yardım edin. Bay bay Şikka. Burada kal, tamam mı?
Yapacağımız bir şey yok Şikka. O ölecek.
Bay bay. Bay bay köyü. Bay bay.
O ne?
Bay bay ay köyü. Bay bay. Video bu kadar. Arkadaşlar, video bu kadardı.